Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayı bir nazlı gelin gibi geldi geçiyor. İlk on beş günde merhaba ya şehri Ramazan, son on beş günde elveda ya şehri Ramazan deriz. Evet, elveda diyoruz Ramazan ayı geçmek üzere. Bu güzel ayda çok sevaplar işlemek gerek. Kadir Gecesi var. Ayrıca zekatımızı, fitremizi bu aya denk getirip ödersek inşallah daha fazla sevap kazanacağız. Zekat demişken sahabe zamanında, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşanmış bir olay anlatalım. Salebe İbni Hatib, Hatib-il Ensari. Ensarlı Hatib'in oğlu Salebe. Salebe genç bir sahabi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi o kadar seviyor ki, Mescid-i Nebevi o kadar seviyor ki, namazlardan önce geliyor. Nazil olan ayetleri okuyor ve ona mescid kuş, kuşu diyorlar. Salebe kızgın kumlarda, sıcak yerlerde o kadar çok secde ediyor ki alnı deve dizi gibi nasır tutmuş. Böyle ünlenmişti Salebe. Namazlara mescide gelip giderken bir dönem sonra artık çok hızlı gelip namazı kılıp hemen çıkmaya başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordu ona. Ey Salebe, neden hemen namazdan sonra gidiyorsun? Sen böyle yapmazdın. Dedi ki, ya Resulallah, o kadar çok yoksuluz ki, o kadar fakiriz ki bir tane elbisemiz var. Hanımla benim bir tane elbisemiz var. Ben onu giyip mescide geliyorum. Burada namaz kılıyorum. Hemen çıkıyorum, ona yetişeyim ki o da namazı hemen kılmanın sevabına erişsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca bir şey demedi. Ama Salebe dedi ki, ya Resulallah, dua etsen de Allahu Teala bize mal verse. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki, ey Salebe, şükrünü eda edebileceğin az mal, şükrünü eda edemeyeceğin, etmediğin çok maldan daha hayırlıdır. Onu uyarmıştı. Ama Salebe, ya Resulallah, dua etsen de Rabbimiz bana mal verse, mülk verse. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar onu uyardı. Salebe dedi, bak ben Resulullah'ım, İstesem gümüş, altın dağlar peşimden gelir. Benden de mi örnek almıyorsun? Bak ben tercih etmiyorum.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu iki defa böyle nazikçe uyarmasına rağmen Salebe vazgeçmemişti. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, dua et Allah bana mal versin. Ben de fakirleri gözeteceğim ve fakirlerin hakkını malımdan vereceğim. Onları asla ihmal etmeyeceğim dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böylece ellerini açtı ve Ya Rabbi Salebe'ye mal mülk ver diye dua etti. Birkaç zaman sonra denk geldi, Salebe bir koyun aldı. O koyun doğurdu. Daha sonra çoğaldı koyunları. Onlar da doğurdu. Ama Rabbimiz yürü kulum demişti ona. Birden hızla öyle bir çoğalıyordu ki hayvanları o kadar oldu ki Medine sokaklarını doldu, taşırdı Salebe'nin hayvanları. Böylece artık mescide daha az gitmeye başlamıştı. O kadar çok hayvanları çoğaldı ki, sürüsü o kadar çoğaldı ki artık Medine sokakları almaz oldu. Vadilere indi. Şehrin, Medine'nin vadilerine indi. Artık sadece öğlen ve ikindi namazına gelebiliyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dikkatini çeken bu durum sonunda Efendimiz sordu. Dedi ki Salebe nerede? Dediler ki ya Resulallah çok gelemiyor. Çünkü hayvanları çoğaldı, onlarla uğraşıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Salebe'ye yazık oldu. Daha sonra hayvanlar o kadar çoğaldı ki, o kadar ürüyorlardı ki vadilere sığmaz oldu. Vadileri taşırdı. Daha uzak yerlere, daha büyük yerlere gitmek durumunda kaldı. Artık hiç gelemiyordu. Tamamen Mescid-i Nebevi'den uzaklaşmıştı. Hayvanlarıyla ilgileniyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar sordu. Salebe nerede? Salebe gelmiyor ya Resulallah, gelemiyor. Salebe'ye yazık oldu buyurdular. Ve zekat ayeti indi. Tevbe suresi yüz üçüncü ayet. Estaizu billah. Huz min emvalihim sadakaten tudahhirhum ve tuzekkihim biha ve salli aleyhim. Allahu Teala emretmişti. Onların malından zekat al, onlar infak etsinler ki onlar temizlesinler ve malları da korunsun, sen de onlara dua et. Bir ayet-i kerime inince bütün Müslümanlar yarışa girerdi, girerlerdi. Birbirleriyle yarışırlardı. Onun yer, onu yerine getirmek için, Allah'ın emirlerini yerine getirmek için adeta yarışırlardı. Hemen yapıverirlerdi. Zekat ayeti inmişti. Allahu Teala'nın bu emri üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de zekat memurları tayin etmiş, onlara birer mektup vermiş ve o mektupta kendisinin Allah Resulü olduğunu, Allah'ın mallarından zekat istediğine dair vesikalar vardı, vesika vardı ve bunu gönderiyordu.
Bir zekat memuru da elinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mektubu Salebe'ye geldi. Salebe bunu görünce zekat istendiğini, malından bir kısım istendiğini duyunca morali bozuldu, düşündü. Şöyle bir ucu bucağı olmayan hayvanlarına baktı. Dedi ki ya bunun zekatı da ne kadar çoktur. Ben bunu nasıl vereyim şimdi? Dişimden, tırnağımdan arttırdım. Gecem olmadı, gündüzüm olmadı, çok çalıştım. Nasıl vereyim dedi. Nefsine yenik düştü ve farklı şeyler söyledi zekat memur, memuruna ve zekatı da vermedi. Ben çalıştım dedi. Ben yaptım dedi. Zekatı vermedi. Zekat memuru dönerken Medine'ye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam iki tane ayet-i kerime getirdi. Tevbe suresi yetmiş beş yetmiş altı. Estaizu billah. وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللّٰهَ لَاِنْ آتَانَ مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ. Hani o kimseler vardı ya, Allah'a söz verdiler, dediler ki Allah bize verirse biz de o biz de fakirlerin hakkını vereceğiz, onun yolunda harcayacağız. Salihlerden olacağız demişlerdi. Her ne zaman ki Allahu Teala onlara mal verdi, onlar yüz çevirip gerisin geriye gittiler, vermediler. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durum bu ayetlerle bildirilmişti. Zekat memuru geldi, durumu anlattı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet bana bildirildi dedi. Ve ayet-i kerimeleri okundu. Herkes dona kalmıştı. Hazreti Ömer Efendimiz hemen oradan çıktı, hızla Salebe'nin yanına gitti. Dedi ki ey Salebe, sen helak oldun. Senin hakkında ayetler indi. Ne kötü bir iş yaptın. Salebe çok korktu, ürktü, kalbi ürperdi. Aman Allah'ım ben ne yaptım dedi. Çok pişman oldu. Hemen malının zekatını, hatta daha fazlasını aldı, önüne kattı, Medine'ye geldi. Dedi ki ya Resulallah, özür dilerim. Ben bilemedim, nefsime yenik düştüm. Getirdim, bu benim zekatım. Malımın zekatı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedik, ey Salebe, Allahu Teala senden zekat almamı yasakladı.
Evet, yasakladı. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme her sene geldi hayattayken. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç almadı. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem irtihali dari beka ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e de getirdi. Salebe zekatını daha çok getirdi. Malı daha çoğalmıştı. Getirdi. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de Allah'ın yasakladığını, peygamberin almadığını ben de alamam. Kusura bakma dedi. Her seferinde boynu bükük geriye döndü. Ve sonradan duyuldu ki bir rivayete göre Salebe bir hayvan e, pisliğinin içinde ölü bulundu. Evet, maalesef. Demek ki Allahu Teala ayette şöyle buyurdu. Onlardan huz min emvalihim, onların malından al, infakını al, sadakalarını al, zekatlarını al ki tudahhirhum, onları temizleyesin ve tuzekkihim biha, ve o aldığınla onları koruyasın, onları temizleyesin. Ve salli aleyhim, ve onlara dua et. Muhterem Müslümanlar, şu nazlı Ramazan gelip geçiyor. Lütfen zekatlarımıza dikkat edelim. Malımızın şerridir o. O bizim değildir. Fakirlerin bizim malımızdaki hakkıdır. O bizim borcumuzdur. Lütfen verelim. Çok zarar ederiz, çok ziyan ederiz. Dikkat edelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.